Merhabalar. Bugün sana soracağım şey ve benim de kafamı çok karıştıran şey aslında hepimizin ortak kaygısı olduğunu düşündüğüm bir şey. Gitmek mi daha zor, <laughs> kalmak mı? Bunun cevabı düz mantık baktığımızda çok basit. Gitmek kesinlikle şu an yapılacak en mantıklı şey. Ha nereden gitmek, nerede kalmak? Türkiye'den bahsediyorum tabii ki de. Gitmek şu anda yapılacak en gerçekçi ve en mantıklı şey. Neden? Düşünelim. Son on yılda bu ülkede akıl almaz olaylar oldu bence. Yani artık insanların bu kötülüklerini kafam almıyor. Yani mesela en basitinden bundan birkaç ay önce bu Yeni Doğan çetesini duymuşsundur. Orada yaşananlar, sonra dünkü yangın, iki sene önce olan deprem, ne bileyim kadın cinayetleri. Yani o kadar fazla gündem var ki ülkede ve bunlar sürekli değişiyor. Sürekli sürekli kendilerini tekrarlıyorlar. Kimse bir şeylerin düzeleceğinin güvenini vermiyor. E aksine her şey daha da kötüye gidiyor. İnsanlar artık çok gergin, haklılar. Kimsenin kimseye tahammülü kalmamış. Trafikte birine yan bakmaya bile korkar bir vaziyetteyiz. Durum vahim bence ya yani. O yüzden fırsatımız varken, fırsat yakalayabiliyorsak eğer gitmek gerçekten çok akıl işi. Çünkü bir de şöyle bir durum var galiba. Şu an yirmi dört yaşındayım. Burada arkamda bırakabileceğim daha az şey var. Ama ben bu isteğimi otuz yaşında düşünsem, gitme isteğimi, ya belki otuz yaşında evli olacağım. Ne bileyim, daha fazla sorumluluklarım olacak. Gitmek daha zorlaşacak. O yüzden temelli gitmesen bile bunu erken yaşlarda de- deneyimlemek bana mantıklı geliyor bir noktada. Ama bir noktada da şöyle bir durum var ki e, insanlarıyla aynı dili konuşamadığım bir yerde olmak sanki yetmiş yaşındaymışım da o dile hiç adapte olamayacakmışım gibi beni geriyor. Alıştığım dışında insanlarla birlikte olmak, alıştığım kültürün dışında olmak, alıştığım o hareketlerin, mimiklerin, insan fenotipinin bile dışında olmak bana korkunç zor geliyor. Alışamayacağımı düşünüyorum ve bunun da bana mutsuzluk getireceğini düşünüyorum. O yüzden gitmeye de çok çekiniyorum. Zaten kimse de açlı kollarını beni beklemiyor ama gitmek için adım atmaya da çok çekiniyorum. Bir yerde de şunu düşünüyorum. Bu da vatan millet Sakarya bir düşünce olsun diye değil ama buraya ait hissetmek istiyorum kendimi. Bunun için galiba herkesin bir takım bedeller ödemesi gerekiyor. Bir yerde bunun da farkındayım. Çünkü kimse medeniyeti, özgürlüğü şeyle kazanmıyor. Biz bir gidelim, geldiğimizde her şey düzelmiş olurla da kazanmıyor. Ama bunun için tutunacak bir yer de lazım. Yani en azından bir konuda ümitli olmak lazım. Ki ben her gün kendime açıkçası yapay ümitler yaratıyorum. Ne bileyim, dolmuşçu abi teşekkür ederim ve rica ederim dedi. Hala bak insanlar birbiriyle tatlı tatlı iletişim kuruyor falan. Ama artık çok zor.
Yani şey çok zor. Kendi ülkemin sokağında yürürken korkmak çok kötü bir şey. Korkmayı bıraktım. Herhangi bir kurum beni herhangi bir şeyden koruyamazmış gibi geliyor ya. Anlatabildim mi derdimi bilmiyorum ama ne bileyim hastaneye gitsem doktor dese ki bir konuda işte bir şey yap, ameliyat ol, şey olurum. Sen işini iyi yapan biri misin acaba? Polise gitsem beni korumayacağını düşünürüm. Avukata gitsem zaten hani hukuk mukuk hak getire. Yani ee, ben nereye tutunacağım o zaman bir vatandaş olarak, ne yapmam gerekiyor şu anda? Ya bu konu gerçekten beni çok üzen bir konu. Gitme fikrini bu kadar ciddi değerlendirmek de çok üzüyor. Çünkü insan doğduğu yere bence ait ol, hissetmek ister yani. Böyle korku içinde, tedirginlik içinde yabancı gibi yaşamak istemezsin. Hiçbirimiz istemiyoruz zaten. E ama şartlar da buna zorluyor. Müthiş çelişkili bir konu benim için. Eğer senin için de böyleyse ne yapıyorsun bu çelişkiden kurtulmak için? Biraz değerlendirelim. Ve olan her şey için çok üzgünüm. Ee, şeyi çok geç anlıyoruz bence. Bir gün gerçekten ya bu olanlar hepimizin başına gelebilecek şeyler artık ya. Yani insanlar sadece kışın kış tatiline gitmek istediler. Çok normal. Birileri sadece hastanede bebek doğurdu. Çok normal. Ne yap, evlerinde doğurmuyor çünkü insanlar artık. bin dokuz yüz kırk yılında değiliz. Bir siyasetçi doğal olarak e, birilerini eleştirdi falan filan. Ama umarım her şey bir gün ne oluyorsa olsun umarım bir gün düzelir. İnsan ait hissetmek istiyor. Kalmak istiyor yani. Bir yanımız çok istiyor kalmayı. Hepimizin hayatları burada. Ailelerimiz burada, arkadaşlarımız burada. Ya yürüdüğün sokakları bilmek falan müthiş rahatlıklar bence. Şu da var. İnsan gittiği her yere adapte de olabilir. Yani oraya gittikten sonra tamam bir yalnızlık çekersin, canın sıkılır. Belki atlatamayabilirsin, bu da çok doğal ama atlatma ihtimali de çok yüksek bunu. Yani oraya tamamen adapte de olabilirsin. Ki ben mesela genelde ortamlara hızlı adapte olabilen birisi olduğumu düşünüyorum. Hani çok zorluk da yaşamam ama özellikle dil konusu geliyor yani. İngilizce biliyorum ama kendimi İngilizce'de burada ifade ettiğim kadar tabii ki iyi ifade edemem. Burada bir birinin çocuğu olduğunda Allah analı babalı büyütsün, şöyle olsun, böyle olsun, maşallah nazarlardan saklasın kullanabileceğim yüz bin tane terim varken orada sadece küçük bir iyi dilekte bulunmak bile benim ifade ediş şeklimi kısıtlayacak gibi hissettiriyor. Ya bu çok geri kafalı bir düşünce mi? Bilmiyorum. Neyse. Görüşmek üzere.